Merhaba arkadaşlar, Umut Işığı'nın eğitim serisine hepiniz tekrardan hoş geldiniz. 6. üniteye devam ediyoruz arkadaşlar. En önceki daha demin izlediğimiz Anadolu yapılan akınları size tek tek anlatmıştık. Şimdi Anadolu'da 1071 yılında bir Büyük Selçuklu Devleti'nin askerleri ve Büyük Selçuklu Devleti'nin ve Bizans Devleti'nin yapmış olduğu Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da irili ufaklı küçük küçük beylikler kurulmaya başlamıştı. Hatırlarsanız Malazgirt Savaşı'ndan sonra yapılan anlaşmalara uymayan Darius ne yapıyordu? Bizi Bizans Devleti'ne karşı Alparslan komutanlarını göndermişti. Söz konusu gösterilen bu haritada ise Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerinin sınırlarını göstermektedir. Çaka Beyliği, işte Danişmentler, Mengücekler, Saltuklular, Artuklular gibi devletler ne yapılmıştır? Kurulmuştur. Biz bu haritadan ziyade bu tabloyu da buraya koydum. SS almanız doğrultusunda karşınıza çıkabilecek soru tarzlarını yapabilirsiniz. Birinci dönem beyliklerinde İzmir Çaka Beyliği, Dilmaçoğulları Beyliği, Danişmentliler Beyliği, Sartuk Beyliği, Ahlatşahlar, Artuklu Beyliği, İnanoğulları, Mengüçlü, Elbirli Beyliği, Çubukoğulları Beyliği gibi beylikleri tablomuza sığdırdık arkadaşlar. Bu beyliklerin kuruluş, özellikle başkent bölgelerini bilirseniz size kazanç sağlayabilir. Aynı zamanda hakimiyet dönemlerinde karşınıza çıkabilir. Bizim için bakın en çok Artuk Beyliği çok önemli yerlerden birisidir. 1400'lü yıllara kadar ne yaptı? Hakimiyetini korumuştur. Danişmentler Büyük Selçuklu Devleti'ni en çok ilgilendiren, en çok uğraştıran devletlerden birisidir. Arkadaşlar bu beylikleri kısa kısa bazı 3-4 maddeyle birlikte özetledik ve bunları bilmeniz sizin için iyidir arkadaşlar. İlk birinci beyliklere baktığın zaman Mengüceklilere bakacak olursak dediğimiz gibi Erzincan ve çevresinin kurulmuştur. Aynı zamanda Mengücek Gazi döneminde ne yapıldı arkadaşlar? Kurucusu en önemli kişilerden birisi Mengücek Gazi'dir. Anadolu'da birinci beylikler döneminin en önemli devletlerinden, beyliklerinden birisidir. Aynı zamanda dediğimiz gibi Erzincan ve çevresidir. En önemli özelliklerinden birisi Anadolu'nun Türkleşmesine büyük katkılar olmuştur. Mimari eserleri ise Divriği Külliyesi ve Divriği Ulu Cami'dir arkadaşlar. Günümüzde bu cami ve külliye hala eserlerden mevcuttur. Anadolu'nun en eski külliyesi Divriği Külliyesi'dir. Karşınıza çıkabilir. Divriği Ulu Cami'de sürekli sorularda sorulmaktadır. Bir diğer beyliğimiz Danişmentliler.
Danişmentlerdir arkadaşlar. Danişmentler kurucusu Danişment Gazi'dir. Beyliklerin hepsinin kurucusu, kuruluşu veya bir şeyler isimleri kurucularından gelmektedir. Kurulduğu yer Sivas ve Malatya çevresidir. Önemli özelliği Haçlılara karşı mücadele etmişlerdir. Mimari eserleri ise Yağıbasan Medresesi'dir. Tarihte bilinen en önemli ve ilk medresemiz Yağıbasan Medresesi'dir. Bu medrese günümüzde Danişmentlerden bize kalmış büyük bir eserdir. Danişmentlerin akabinde bir de Çaka Beyliği var. Bu bizi ilgilendirir. Neden? Çünkü söz konusu yaşadığımız coğrafyada Çaka Beyliği ne yaptı? Tarihe bir etki etmiştir. 1081-1093 yılları arasında gerçekleşmiştir. Kurucusu Çaka Bey'dir. İzmir ve çevresinde önemli özelliği arkadaşlar, Çaka Bey ilk Türk denizcisi olmasından dolayı önemli özelliği vardır. Günümüzde Türk Deniz Kuvvetleri'nin kuruluş yılı Çaka Bey'in deniz zaferleri başlangıç alınarak kutlanmaktadır. Denizcilik faaliyetleri gösteren ilk beylik Çaka Beyliği'dir dedik. Yıkılışı ise arkadaşlar Selçuklu Devleti'nin 2. Kılıç Arslan'ın kayınpederi olur ve 2. Kılıç Arslan'ın ne yaparlar? Gaza getirirler, şişirirler, arasına fitne fesat sokarlar ve derler ki Çaka Bey seni bitirecek ve yemekte onu öldürür arkadaşlar. Artuklular kurucusu Artuk Bey'dir. Kurulduğu yer Mardin ve Diyarbakır Hasankeyf çevresindedir. En önemli özelliği arkadaşlar Haçlılara karşı mücadele etmiş olmasıdır. Günümüzde en önemli eserlerinden birisi Artuklu Sarayı ve Malabadi Köprüsü'dür arkadaşlar. Bu iki eseri de ne yapın? Not edin. Arkadaşlar vermiş olduğum birinci beyliklerin en önemli özelliklerini ve eserlerini bir iki tanesini yazdım. Çünkü buna genellikle karşınıza çıktığı zaman muhakkak yapmanız gerekmektedir. Eşrefoğulları Anadolu'daki birinci beyliklerden birisidir. Kurucusu Seyfettin Süleyman Bey'dir. En önemli özelliklerinden birisi işte mimari alanda çok çok iyilerdi. Geri kalan eserlerinden Eşrefoğlu Camisi ilk şeklini koruyan tek cami, ahşap camilerinin en büyük camisidir arkadaşlar. Buraya aslında fotoğrafı da koyulabilirdi. Beyşehir ve çevresi, Beyşehir ve çevresinde kurulmuştur. Anadolu'da pek çok birinci dediğimiz gibi Türk devletleri hepsi var. Fakat hepsini tek tek ele almadım. Önemli olan ve sorulan soruları ne yaptım? Ona göre beylikleri belirledik. Ona göre notlarımız arasına aldık. Anadolu'da ilk Türk beyliklerin genel özelliklerine bakacak olursak Malazgirt Savaşı'nda Anadolu Selçuklu Devleti ordusunda görevli komutanlar savaşın kazanılmasından bu topraklar üzerindeki büyük bir etkisini ne yapmıştır arkadaşlar? Etki eden devlet adamlarıdır. Anadolu'da kurulan bu beylikler Türkleşme olgusunun yayılmasını sağlamışlardır. Türklerin daha geniş topraklara yayılmasında en önemli bir adım atmışlardır. Türkleşme çabasında aşamasında fethedilen bu toprakların isimleri Türkçe isimlerle değiştirilmiştir arkadaşlar. İslamiyet'in kabulünün ardından bu medeniyetin kültür özelliklerinin yayılmasında etkin bir aracı olmuştur. Şimdi İslamiyet ne yapıldı? Kabul edildi ve daha sonra bu beyliklerde bu İslamiyet'in Anadolu'dan sonra Avrupa'nın yayılmasında etki edeceklerdir. Bizans'ın ve Haçlıların saldırılarının püskürtülmesinde etki olmuşlardır ve önemli görevler elde etmişlerdir. Bu beyliklerin hemen hemen tamamı kurucuları dediğimiz gibi isimleriyle kurulan beyliklerdir. Sizler eğer bu AYT'de fark atmak istiyorsanız verilen bu eserleri not etmeniz, aynı zamanda şehirlerinde, başkentlerinde bilmeniz size büyük bir fayda sağlayacaktır. Birinci beyliklerde söyleyeceğimiz husus bu kadardır. Kısa ve özet bir şekilde ele aldık. Yani çok fazla bilgiyle karşınıza çıkaramadık. Yerleşme ve devletleşme sürecinde bir de Selçuklu Türkiye'si var. Biz Anadolu'da kurulan birinci beyliklerden birisi de Anadolu Selçuklu Devleti'dir. Anadolu Selçuklu Devleti'ni ayrı bir şekilde aldık. Çünkü Türkiye'yi ve Anadolu'yu günümüze kadar etkileyen en önemli devletlerden ve beyliklerden diyelim birisi Anadolu Selçuklu Devleti'dir. Peki Anadolu Selçuklu Devleti'nin nasıl bir kurulmuştur veya nasıl bir kuruluş aşamasına gelmiştir? Kutalmışoğlu Süleyman Şah diye bir kişi var. 1077 Malazgirt Savaşı'ndan sonra o da Alparslan'ın gönderdiği komutanlardan birisidir. Ne yapıyor? Anadolu'ya geliyor. İznik ve çevresinde kendi beyliğini kurmaya çalışıyor. Ve yavaş yavaş Büyük Selçuklu'dan bağımsız bir şekilde hareket etmeye çalışıyor ve Anadolu Selçuklu Devleti'nin sınırlarını genişletiyor, gücüne güç katıyor. 1077 yılında ne yapıyorlar? Türkiye Selçuklu Devleti ile Hristiyanlar için arasında İznik ele geçirmiş. 1077 yılında bir mücadele vermiş Hristiyanlarla ve bu Hristiyanlarla verdiği mücadelesinden sonra Anadolu Selçuklu Devleti'ne eline geçmiş ve başkent yapmıştır. Adana, Tarsus ve Antakya'yı fethederek Suriye bölgesine yönelmiştir Süleyman Şah. Kutalmışoğlu Süleyman Şah 1086 yılında Antakya yolunda Suriye Selçuklu Melik Tutuş ile mücadele arasında girişmiş ve ölmüştür arkadaşlar. Süleyman Şah'ın oğulları iki tane Kılıç Aslan ve Davut Kulan Aslan da Melik Şah tarafından ne yapıyor? İsfahan'a götürülmüştür. Çünkü esir olarak yanında bulunsun, tehdit olarak karşısına çıkmasını istemiyordu. Süleyman Şah'ın İznik'te vekil olarak bıraktığı Ebu'l Kasım, Türkiye Selçuklu Devleti'nin devamını sağlamıştı. Hatırlarsanız bir önceki slaytta dedik ki Suriye'ye ne yaptı? Melik Tutuş'la birlikte bir savaş gerçekleşmişti. Suriye bölgesinde yer alan Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ı temsil eden arkadaşı can dostlarından birisi Ebu'l Kasım'dır. Ebu'l Kasım da Türkiye Selçuklu Devleti'nin topraklarına toprak atmış, Marmara kıyılarına kadar sınırlarını genişletmiştir. Ekonomik alanda da güçlendirmiştir devleti. 1092 yılında Melik Şah'ın ölümünden sonra Kılıç Aslan ve Davut Kulan Aslan esaretten kurtularak İznik'e gelmiş ve devleti Ebu'l Kasım'dan devralmıştır. Hatırlarsanız dediğimiz gibi yukarıda Ebu'l Kasım devleti yönetiyordu. Bakın taht hırsı olmadığı için ve o kandan olmadığı için devletin başında durmamış ve Melikşah'ın ölümüyle birlikte esaretten kurtulan Kılıç Aslan ve kardeşi Davut ne yapıyor? Devleti Ebu'l Kasım'dan alıyor. Devletin başına Kılıç Aslan geçiyor. Kılıç Aslan 1. Haç seferleriyle birlikte ne yapıyor? Kayıp yaşadığı için İznik'i bırakmak zorunda kalıyor. Başkenti de Konya'ya taşımak zorunda kalıyor. Aşağıdakilerden hangisi İznik'ten Konya'ya taşıyan hükümdar kimdir denildiği zaman 1. Kılıç Aslan. Peki İznik'ten Konya'ya taşınmasının en temel sebebi nedeni nedir denildiği zaman 1. Haçlı Seferi olarak bilmeniz gerekiyor. Haç seferleri sonucunda artık Danişmentlerle mücadele edilmiş ve Malatya'yı Danişmentlerden almıştır. Daha demin de söylemiştik. Çaka Beyliği'ne son vermiştir arkadaşlar. Kayınpederi olduğunu bilmeniz gerekmektedir. Haçlar ile yaptığı savaştan sonra arkadaşlar Habur Nehri'nde geri dönerken boğularak karşısına ne yaptı? Öldü arkadaşlar. Birinci Mesut devletin başına geçiyor. Birinci Haç seferleri 1. Kılıç Arslan döneminden geldi. İkinci Haç seferlerini ise durduran kişi 1. Mesut'tur. Anadolu'ya ilk defa Türkiye denmeye yavaş yavaş başlamıştı. İlk Anadolu Selçuklu parasını bakır basıldı. Alın size AYT'de çıkabilecek soru stillerinden birisidir. KPSS'de karşınıza muhakkak ki çıkabilecek sorulardandır. İlk Anadolu Selçuklu Devleti'nin parasını bastıran kimdir denilirse 1. Mesut'tur. 39 yıl hükümdarlık yaptı. Danişmentlere karşı başarılı bir mücadele verdi. Peki Danişmentleri bitiren kişi kimdir denildiği zaman ne olacaktı? Danişmentleri bitiren kişi Kılıç Aslan'dır. Aynı zamanda Mengücekleri de denetim altına almıştır. Bizans'tan Miryakelefon Savaşı gerçekleşmiştir. Miryakelefon Savaşı'nın yapılmasının nedenlerinden en önemli sebeplerinden birisi Bizans'ın Anadolu'da Türkleri bırakmak istememesidir. Türkleri Anadolu'dan atmak isteyen Bizans'ta yapılan bu savaşı Bizanslarla kesin bir biçimde kaybetti. Devleti 11 oğlu arasında paylaştırdı.
Miryokefalon Savaşı'nın sonuçlarına bakacak olursak Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşmiştir. Artık bundan sonra Anadolu'da Türklerin atılamayacağı anlaşılmış, Bizans savunmaya geçmiş, Türk devletleri yani Anadolu Selçuklu Devleti saldırmaya başlamış ve Bizans'ın artık Anadolu'daki ümidi sona ermiştir. Batı kaynaklarında Anadolu'yu işgal eden yerine Türkiye denmeye başlamıştır. İlk defa altın ve gümüş paralar basılmaya başlamıştır. Kervansaraylar ve ticaret yolları önemli bir şekilde yapılmıştır. Ve bizim için en önemli hususlardan birisi ne yapacaklardı arkadaşlar? Sigorta sistemi ortaya çıkacaklardı. Bu sigorta sistemi amaç ticareti canlandırmak, amaç tüccarı korumak, amaç oradaki can ve mal güvenliğini korumak ve tüccarların ticaretlerini iyi bir şekilde, rahat bir şekilde yapabilmelerini sağlamaktır. Peki 1. Gıyasettin Keyhüsrev dönemine gelecek olursak, 1. Gıyasettin Keyhüsrev Antalya'yı alınmıştır. Antalya'yı aldıktan sonra arkadaşlar bilin, coğrafi konuda bilmeniz gerekiyor. Antalya Akdeniz hemen denize yakın olduğu için ne olacaktı? Ticaret ve liman şehri haline getirecekti. Önemli, direkt bir yorum yapmanız lazım. Aşağıdakilerden hangisi işte ticaret ve liman şehirlerinden birisi değildir denildiği zaman bakın Antalya var, Sinop var, Trabzon var ve Mersin, bu şehirleri ne yapacaklar? Ticaret ve liman şehri olarak bilmeniz gerekmektedir. Birinci Gıyasettin Keyhüsrev yapacağı işlerden birisi de Akdeniz'de önem verilmeye başlanmıştır ve liman şehri olan Antalya dediğimiz gibi alarak Akdeniz'e önem vermeye başlayacaktır. Antalya'da donanma kurmuştur. İlk defa denizciliğe Anadolu Selçuklu Devleti adım atmıştır. Büyük Selçuklu Devleti denizde yoktur ama Anadolu Selçuklu Devleti denizcilik faaliyetlerinde vardır. Venediklerle ilk defa ticaret anlaşması imzalamıştır. Akabinde Mısır ve Avrupa ile de ticari anlaşmalar yaparak devletin ekonomik alanda ne yapacaklardı? Güçlendirmeye çalışacaktı. Aynı zamanda 1. Gıyasettin Keyhüsrev Anadolu ve Asya'daki ticaretlerine Avrupa'daki tüccarlara düşük gümrüklü ne yapacaklardı? Vergi uygulanması yapacaktı ve bu sebeple tüccarları, ticaret adamlarını kendisine çekecekti. 1. İzzettin Keykavus Trabzon Rum İmparatorluğu'nu vergiye bağlamıştır. Aynı zamanda Sinop fethedilerek Karadeniz'deki önemini artmış ve ticareti geliştirmiştir. Daha demin de söylemiştim, Sinop'u da ticaret liman kenti yapacaktı. Kıbrıs Krallığı ile ticari anlaşma yapacaktı. Burada bilmeniz gereken en önemli husus Sinop'u kim fethetti? 1. İzzettin. Trabzon Rum İmparatorluğu'na vergiye bağlayan kim? 1. İzzettin Keykavus. Trabzon Rum İmparatorluğu tamamen ortada kalacak kişi 1471 yılında Fatih Sultanı Mehmet'tir arkadaşlar. 1. Alaaddin Keykubat dönemi de bizim için çok önemlidir. Türkiye Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemidir. Ahi Teşkilatı gelişmiştir. Osmanlı'daki loncaya benzemektedir. Ahi Teşkilatı ve lonca ikisi de aynı amaç ve aynı hemen hemen hedefleri mevcuttur.
Alanya'yı Alanya yapan, Alanya denilen şehir Alanya'yı yapan Alaaddin Keykubat'tır arkadaşlar. Tersane kuran kişidir. Batı ve Akdeniz kıyılarında ne yapacaklardı? Türkmen iskan siyasetini uygulayacaktı. Batı'da ve Akdeniz sınırlarında sürekli Türkleri orada ne yapacaklardı? İskan haline getireceklerdi. Amaç orada fethin kalıcılığını sağlamak. Amaç oranın da Türk bölgesi olmasını sağlayarak rahat bir şekilde arkasına dönüp bakmaktır. Birinci Alaaddin Keykubat döneminde Sinop'taki donanmayla Sudak Limanı'na ne yapacaktı arkadaşlar? Deniz aşırı seferler yapılacaktı. Kırım'a Türk tüccarlar yerleştirmişti. Kırım bakın Karadeniz'in üstünde. Kırım'ı da alarak Karadeniz'de hakimiyetini daha da genişletmeye çalışıyordu. Düşünün ki örneğin mesela burada Karadeniz denizi, burada Kırım, burada da Anadolu. Sinop'u alıyorsun, karşısında da Kırım'ı alıyorsun ve Karadeniz'i güçlendirmeye çalışıyorsun. Arkadaşlar Harzemşahlarla bir Yassıçemen Savaşı'nı yapan hükümdar kimdir denildiği zaman 1. Alaaddin Keykubat'tır. 1. Alaaddin Keykubat Yassıçemen'le Harzemşahları yok ettikten sonra kendi ayaklarına sıkıyor. Çünkü Moğollar ne yapıyordu? Anadolu'da işgal etmeye başladı. Anadolu Moğol istilasına açık hale getirmiştir. İkinci Gıyasettin Keyhüsrev dönemine bakacak olursak Anadolu Selçuklu döneminde bu dönemde zayıflamaya başladı ve yıkılma sürecine girmiştir. Çünkü Moğolların istilaları, Bahtinilerin faaliyetlerinden zaten Büyük Selçuklu çok etkilenmişti. Ondan ziyade Baba İshak isyanları, bu isyanlar ne olacaktı? Anadolu Selçuklu Devleti'ne zarar verecekti. Devlet yönetiminde iç sıkıntılar çıkmaya başladı. Çünkü hemen hemen herkes makam mevki, hemen herkes devletin başına geçmek istiyordu. İkinci Gıyasettin yönetimden uzaklaşmak zorunda kaldı. Çünkü niye? Onu uzaklaştırarak devletin en önemli yöneticisi Saadettin Köpek olmuştur. Vezir olduğu halde kendini hükümdar yapmak istiyordu. Fakat aynı kandan olmadığı için zamanında annesinin de hükümdar çocuğu olduğunu ne yapacaktı? Söyleyecekti. Arkadaşlar dediğimiz gibi Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında en önemli faktörlerden dediğimiz gibi Baba İshak isyanı, ayaklanması, aynı zamanda Moğolların baskısı, Selçuklu Devleti'nin taht kavgalarının olması ve bu sebeplerle pek çok Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılışını hızlandırmıştır. Baba İshak isyanı 1240 yılında geçen bu isyanda Türkiye tarihindeki ilk dini ayaklanma, ilk dini isyan olarak karşımıza çıkmaktadır. Devlet otoritesi içten içe sarsıldı. Çünkü niye? Bir dini ayaklanma olduğu için hemen hemen pek çok kişi destek vermiştir. Devlet ile halk ilişkisi kopmak noktasına gelmiştir. Moğollar İlhanlı Devleti ile Köse Dağı Savaşı yapmıştır. Şimdi hatırlarsanız dediğim gibi bakın sürekli söylüyoruz. Harzemşahların yıkılmasıyla birlikte Moğol ve Selçuklu Devleti sınır komşusu oldu. Sınır komşusu olduğu için Moğollar karşı karşıya geldi ve büyük bir savaş gerçekleşmiştir. 1243 yılında yapılan bu savaşla birlikte Anadolu Selçuklu Devleti tamamen yıkılmamıştır. Sadece yıkılma aşamasına girmiştir. Anadolu Selçuklu Devleti 1308 yılında kurulacaktır. Osmanlı Devleti'nin bir kısmı şekilde çağdaşıdır. Unutmayın. Karşınıza soru gelebilir. Bu soru önemlidir. İlerleyen videolarımızda bu konu hakkında biraz daha detaylı bilgi vereceğim. Anadolu Selçuklu Devleti 1308 yılında kurulmuş, işte yıkılmıştır. Daha sonra Moğollar karşısında tutunamamıştır. Köse Dağı Savaşı'ndan sonra artık ikinci beylikler ortaya çıkacaktı. Bu ikinci beyliklerden en önemlisi bizim için Osmanlı Devleti vardı. Ve bu sebeple Köse Dağı Savaşı'nın sonuçlarına bakalım. Köse Dağı Savaşları'nın itibarı sarsılan Türkiye Anadolu Selçuklu Devleti dediğimiz gibi yıkılma sürecine girdi. Yıkılacak bir devlette taht kavgaları ne olacaktı? İç karışıklıklar artacaktı ve merkezi otorite bozulmuştur. Moğollar şehirleri sürekli yağmalamaya çalışmışlardır. Anadolu'da sosyal ekonomi hayat bozulmuş, insanlar devlete olan güvenini bozmuş ve bir diğer devletler ortaya çıkmaya başlamıştır. Ve bu sebeple Anadolu Selçuklu Devleti yavaş yavaş yıkılacaktır. Türklerin batıya doğru ilerlemesi ne oldu? Zorlaştı ve yavaşladı. Çünkü Anadolu Selçuklu Devleti söz konusu bölgede çok güçlüydü ve onun kadar güçlü olan bir devlet daha yoktu. Yavaş yavaş oluşacağı için batıya doğru hareket yavaşladı. Moğollar Anadolu'dan ağır vergiler almaya başlamıştır. Dediğimiz gibi halk fakirleşti. Anadolu'da Türk siyasi birliği bozuldu ve ikinci beylikler dönemine girmiştir. Arkadaşlar, Türk İslam Tarihi ünitesini detaylı ve sınavda karşınıza çıkabilecek soru stillerine göre verdik. Bu videoları dinleyerek soru çözümlerinizi rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Her soruyu TYT soruları özellikle yorumlarınızı güçlendirerek, tarih videolarını dinleyerek güçlendirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.